Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün kesinlikle yapmamamız gereken bir oyun oynayacağız. Kopya çekeceğiz. Oyunumuzun adı Kopya. Çekmek zorundayım. Ama siz siz olun. Sınavlarda kopya çekmeyin. Çünkü kendinizi kandırırsınız. Abi. Kandırırsın kendini. Like attıysan, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, biz bu muyuz? Kız! Selami öğretmen seni çağırıyor. Kız Selami. Hoş geldin Selami. Seni buradan buraya notların yüzünden çağırdım. Gelecek haftaki matematik sınavına en az seksen beş almalısın ki seni dersten geçirebileyim. Lütfen bu hafta iyi çalış. Selami, evet hocam farkındayım. Çok çalışacağım. Söz. Kesin çalışmayacak. Evet, oyun oynuyor <laughs> Selami. Sanırım tanıdık geldi. Ertesi gün. Evet, şu an biz Selami'yiz arkadaşlar ve seksen beş almamız lazım ki geçelim. Ama çalışsaydın Selami. Geçirmesem mi ben bu Selami'yi? Hadi ok tuşları sayfa değiştirin. Neymiş ders? Oo, oo. Evet, tuşlu oturun. Hocam on dakikam mı var? on dakikada ben nasıl çözeyim? Oha, bunlar nasıl sorular? Yatay ve sürtünmesi buna göre bir iki üç aralıklarında kinetik enerji değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yatay ve sürtünmesi dönüyor durumun e, kuvvet konum grafiği şekildeki gibidir. Ben kopya çekmek istemiyorum. Nereden çekeceğim ki? Oha, ben nasıl çekeyim? Hoca şu an yok. Ben kalkıp çekeceğim. Arkadaş. Kız! Neymiş ya? Çekemedim ki. Tamam. Hoca burada mı? Hoca buradaymış. Hemen. B! Neymiş? B mi cevap? B. B. Okuyorum hocam. Bir diyotun anot e, potans, potansiyeli katot potansiyelinden büyükse anottan katota doğru akım geçer. Abi bu nasıl bir soru? Hocam. <laughs> Sadece üç soruyu yapabildi arkamdaki muazzam zekalı çocuk. Doğadaki temel kuvvetler hakkında verilen bilgi hangisi yanlıştır? Evet. Yaptım kız. Oo, hemen geçmiş bu. Ne ara geçtin ya? Hocam gelme yalvarırım, gelme ya. Ya çok çabuk geçiyorsun ya. iki yüz kırk amper. bir kilogram kütle cisim durmaktan dört kilogram kütle cisme çarpıyor. Ya en fazla ne zaman ne kadar sıkışır? Gitti vallahi gitti. Ne? Ne bu kız? A V E mi? Diğer sayfaya geçmiş bu. A E. Evet. Geliyor mu? Diğerine geçmiş B. Tam çalışkan ha bu. İnşallah doğru ilerliyoruzdur şu an. O da C mi? Tamam, bu da C. Allah razı olsun kardeşim. Vallahi B bu da. Bu da B. Ne yaptın? O da A mı?
Hemen. Hocam! Hocam hayır. Aa, görme sakın görme. Ey bu. Yanımdan geçti, görmedi, görüyor musun hocayı? Ya diğerine niye geçtin dostum ya? Bana da hadi bir iki üç diyek. Neymiş? C mi? Hemen C yapıyorum. Hayır. Vallahi çok zor sorular hocam, ne yaptınız ya? Kapalı sistem, pili, sağlıklı insan vücudu falan. Ne yaptın? Bunu niye yapmadın çocuk? Yeni geçmiş. A. Ne? Da mı C? Da C. Yerine geçiyorum. Az vaktimiz kaldı. Yapıyorum. Ne yaptın kız? Ya hızlı yap ya. Hadi be. Ne? D A D A. D A. Eyvallah dostum. Geliyor geliyor geliyor. Ne yaptın? C C mi? C C C C. Dur şu C, bu da C. Hemen diğerine geçelim. Çok az vaktimiz kaldı. Yapmamış. Hocam. Hocam ne yapmış? Aa. Aa, sana güveniyorum dostum. Batacaksak da birlikte batacağız. Bu sınava geçeceksek de birlikte geçeceğiz. Hemen nasıl geçiyorum ben anlamadım ki seni ya. Bu nasıl bir çalışkanlık abi? C mi? Ya yüzde on altı ne ya? Çok tembelmiş, yapamamış hiçbirini. yüzde on altı ne? Puh seni, o kadar kopya çektik. Tembelinden çektik ya. Hep böyle olur zaten. Lan niye geçemedim? Ne alaka? Baktı mı bu? Benim çektiğimi mi anladı ya? Başarı yüzde sekiz. <laughs> Ya inanamıyorum ya. Ben atsam bunları ne olur? Vallahi kopya çekmek istemiyorum abi. Tamam, diğer sayfaya geçiyorum. Doğru cevaplar bunlar mı bu arada? Hayır kız. Bu C olsun, bu B olsun, tamam mı? Ee, doğadaki temel kuvvetler hakkında verilen bilgiler hangisi yanlıştır? Zayıf çekirdek kuvvet. Bu fizik mi bu arada ya? Ben T M'ydim. <laughs> Güçlü çekirdek kuvveti. Abi hadi buna da D diyelim. Bakalım kaç soru varmış ya. Belki geçerim ya. dört voltluk dirençten beş amper akım geçiyor. Buna göre beş amper beş voltluk amper miydi bu? Aynen bu. Bu ne işaretiydi? Ben bunları hatırlıyordum ya. Harcanan güç kaç volttur? Ee, yirmi dört. Oradan başlayalım. Bunun açma tuşu nerede? Açma kapama. Oradan gitse yirmi volt. Vallahi unuttum ben abi. Bunların hiçbirini unuttum ya. Hepsini. Aşırı zor. onuncu sınıftaki M F'ydim de hepsini unuttum abi. on yıl önce. bir kilogram kütleli cisim bulunmakta olan dört kilogram cisimlerin çarpımı. Yay en fazla kaç metre sıkışır? sıfır nokta beş sıkışır. Sürtünmeler önemsizdir. Aynen öyle. Kaç soru var ya? Oha, yirmi, elli soru mu? on dakikada ben nasıl yapayım bunları? Hepsini atacağım. Vallahi. Aa, biyolojiye de geçtik. Garip bir şekilde. Belki geçerim ya. Ne diyorsunuz? Hocam neymiş bu? Pankreasın göremiyorum ki.
Çok zor. Aşağı verilen hücresel. Kloroplast glukoz üretir. Evet. Ribozom, protein, lizozom, çekirdek, R N A. Lokoplast nişasta. Çekirdek R N A üretmez herhalde. D N A mı üretir? <laughs> Bilmiyorum. Tüm vitaminler için ifadeler hangisi doğrudur? Fazla depo edilebilir. Sindirim oranından kana karışır. Ee, birbirlerine eksikliği bir iki üç. Kesin o doğrudur. Bunlar ne? Tepkimesi dengededir. Katalizör falan. Abi çok zor. Yani Selami nasıl geçsin abi bunu? Kaynağı çok, bu nedir? C H iki anam D N A M N A. Çok bu ne, bu nedir ya? Aramızda gerçekten bunu bilen var mı? E, atomunun temel hali elektron manyetik kuantum sıfır kaç elektron bulunur? Kesin on iki bulunurdur. Aynı koşullarda dört diyorum. Acaba geçecek miyim? Evet, bunu da böyle yapayım. Önce bir çekmeden ne kadar alacağımı merak ediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hep aynı şıkları işaretliyorum. Olmaz ama. <laughs> Azıcık farklı işaretlemem lazım. Bu bir iki üç C olsun bu da. Kaç soru bu nedir ya abi? Ben bunu on dakika içinde nasıl yapayım? Ha? Çok zor. Bitirdim hocam. Bitirdim. Bunların hiçbiri çalışmıyor ki. Hocam dur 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 hocam. Aa! Ah baktı baktı bak. Geliyor geliyor geliyor. Hocam hayır. Hayır. Çekmedim. Hepsini yaptım ben. Zekiyim, selamiyim ben. Nerede? Ne haber? Geçemedin yüzde on altı mı ya? Hepsini attık yine geçemedin. Görüyor musun ya? Puh. Bakayım. Şu kız, şu kız çok çalışkan birine benziyor ama geliyor. Vallahi geliyor. Hoca böyle yanına geldiği zaman gerilirsin ya, kopya çektiğini sanmasın diye. Ya bakmamam lazım bunu hocam ya. Siz yanıma niye geliyorsunuz? Dikkatim dağılıyor. Nerede bu geliyor? Şöyle sorulara bakayım. Aynen. Evet hocam. Çevrene bakma diyor hoca. Hadi bir git. Ay dışarıdaymış ya. E ben bu önüme bakarsam bunu nasıl göreyim? Hadi bir dışarı çık hocam ya. Vallahi dışarıdan sizi çağırmışlar. Öyle dediler. Gidiyor. Gidiyor. Kız. Kız! Ne cevap? Hiçbir işaretlemiyor ki bunların. Oha abi. Hay senin ben ya. Biz bu dersi geçemeyeceğiz dostlar. Vallahi geçemeyeceğiz. Şu hale bak. Çok zormuş ya bu. Fizik, kimya, biyoloji. Bu nedir? Bence önümdeki kız kesinlikle B, E, B, E, B, E. Çabuk otur, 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 otur. Ay ya. <laughs> Geçemiyorum ki ben, ben zaten hiç çekemezdim kopya. Hocam git git yok. Hemen bir önüme bakayım. Hocam sizi dışarıdan çağırdılar. Onun yerine keşke kalem kutuma koysaydım. Ama bunu nasıl çözeyim ben, nasıl koyayım? Hocam hayır. Hocam çişim geldi, çişim ondan. Kalktım. Evet. Tuvalete gidebilir miyim? Ha? Hocam Selami'nin çişi gelmişti. Ve tuvalete gitsek izninizle. on dakikada otuz soru nasıl çözelim biz abi? Adam da gitmiyor ki. Hadi git, git.
Hocam bir git ya. Bir dışarı çık abi. <laughs> Yerimden kalkıp ben nasıl çekeyim? Mesela görebiliyor musun şuradan? Aa, gördü beni ya. Gördü ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte kopya çekmeye çalıştık ama sonuna kadar başarısız olduk. O yüzden hiçbir şekilde kopya çekmeyin. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.